Bırak vurur kafama da o zaman vur.
Oturma yapacağım. Onu bırakacağım seni.
Vurmaz, o bana dayanamaz. O benim ton tonumda, oturayım yanına.
Vurur kafama da diyor.
O, oturayım yanına.
Oturma oturma.
Otururum yanına, barışalım.
Yerine git. Yürü.
Gel gel. O işleme. O, o tamam çok kötü. İşleme. İşleme.
Onu şimdi.
İşleme.
Onu götür.
Hazır işleme.
Onu git.
Sopayı bırak, sopayı bırak.
Amına koyduğum ha. Gideceğim. Onu yakala.
Aa yakaladım.
Dışarı çık.
Yakaladım.
Tamam. Torbalarım.
Dışarı çık.
Torbalarım da öyle doğru var.
Dışarı çık.
Torbalarım da canım.
Dışarı çık.
Tamam çıkacağım. Torbalarım çıkar.
La dışarı çık demeyeyim mi la sana?
Patron değil mi? O zaman bir milyon torba ver bana çıkayım.
Yürü. Yürü.
Haydi.
Yürü.
Hani ne yerlerse hesaba mı yerlersen şey.
Vur kafasına la.
Vurmaz. O benim.
Recep ne bırakacağım? Ay! Ay!
Ne yaptım oğlum? Ne yaptım oğlum?
Ne?
Ne yaptım? Ne yaptım oğlum?
Ne çıkacağım?
He?
Oğlum avra hep.